Bir erken seçim tehlikesini atlatmak istiyorlar.
Al Özgür Özel. Özgür Özel al bak, al gel yorumları oku Özgür Özel bak. 175 tane yorum yazılmış şu yayınladığım videoya. Bakın sağ tarafta görüyorsunuz. 175 tane yorum var. Yorumları, videoyu yavaş yavaş izleyin isterseniz. Şu yorumları okuyun. Bakın erken seçim istiyoruz, erken seçim istiyoruz, erken seçim istiyoruz, erken seçim gelsin, erken seçim istiyoruz, erken seçim istiyoruz. Ama Özgür Özel hala halk erken seçim isterse diyor. Ayıp yahu, ayıp yahu. Arkadaş sen de mi büyük resmin parçasısın? Mossad mı tehdit ediyor kardeşim seni ya? Ya ölüyoruz, ölüyoruz ya. Millet sana iktidara gel diye oy verdi. 4 sene daha Erdoğan'a dayanabilir mi ya bu ülke? Bastırsana kardeşim erken seçim diye. Taktikmiş yok neymiş işte stratejiymiş. Türkiye'nin kaybedecek bir dakikası yok. Ne stratejisi ne taktiği ya. Ne taktiği arkadaş bu saatten sonra. Al işte yorumlar. Yorumlar bakın bitmiyor. Erken seçim istiyoruz. Erken seçim istiyoruz. TikTok kanalımda bu videolar. Şimdi bir önceki yayınladığım videonun altındaki yorumlara bakın. Halk erken seçim istiyor muymuş, istemiyor muymuş bir görsün Özgür Özel.
Eğer Cumhuriyet Halk Partisi ise ki öyle, halkın umudu kendi üzerinde tecelli ettiyse tek bir görevi vardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Tek bir görevi vardır. Yarından tezi yok, yarından tezi yok. Bu ülkeyi bu cendereden, demokrasiye çökmüş bu antidemokratik yapıdan, bu hukuk tanımaz, anayasayı ihlal eden, anayasayı askıya almış, hak ve özgürlüklerimizin düşmanı olan bu ceberut, bu otoriter keyfi yönetim anlayışından bu ülkeyi kurtarmaktır.
Hani Özgür Özel diyor ya, halk erken seçim isterse, halk erken seçim isterse erken seçim olur diyor ya Özgür Özel. Özgür Özel'in daha dünyadan haberi yok ya. Bakın bir video yaptım. Birkaç saat içinde gelen yorumlar, herkes erken seçim istiyor. Daha önceki yaptığım videolarda da 250-300 yorum var. Bir videonun altında 250-300 yorum var. Erken seçim istiyoruz diye halk inliyor. Bu da son dün yani birkaç saat önce yaptım. Şu an sabahın saat 7'si. Gelen yorumlar bakın. Gece saat 12'de falan yayınladım bu videoyu. Yani sabaha karşı gelen yorumlar. Halk erken seçim istiyor. Özgür Özel'e insanlar isyan ediyor. Ya Özgür Özel sen neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim?
Açlıktan ölme noktasına geldik. Sen hala halk erken seçim isterse erken seçim olur diyorsun. Ya hiçbir şey yapamıyorsan gir sosyal medyaya bir bak kardeşim. Bir insanların yorumlarına bak ya. İnsanlar artık illallah etti ya. İllallah etti. İllallah etti. İşte yorumlar, işte görüyorsunuz yorumlar. Diğer videodaki yorumları da geçenlerde yayınladım. Yani yüzlerce, binlerce yorum geliyor. Neyin kafasını yaşıyor ya bunlar?